Evet, herkese merhaba. İnstagram takip ediyorsanız daha hızlı analiz isteyen arkadaşlar hgvtrade sayfasını Instagram'da aratın. Burada bir video modeli açtım size. Hızlı analiz, jet analiz diye. Burada kriptolar ve forex özellikle bunlarla alakalı video çekimleri koymaya başladım. Gün içerisinde akşamı beklemeden veya herhangi bir saat diliminde burada videoları görebiliyorsunuz. Burayı takip edebilirsiniz. Bir de videonun altında açıklama bölümünü tıkladığınızda orada bir Telegram adresi olacak. Orası da HGV Kripto, hgvtrade Kripto bölümü. Burada da analizleri inceleyebilirsiniz. Ücretsiz gruba katılabiliyorsunuz. Linki tıklayıp buradaki analist arkadaşların analizlerini, destek dirençlerini, paylaşımlarını ve işleme girdikleri zaman hangi işlemlerde olduklarını görebiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Ereğli Demir Çelik ardına da Kardemir hissemizi inceleyeceğiz. Şimdi ilk önce Ereğli ile başlayalım. Ereğli hissemizi incelemeye başlayalım. Fiyat çizgimi kaldırayım, yazılarımı büyüteyim. Daha görünür bir hale getireyim ve hemen lazeri üstüne atalım. Bize bakalım bir fikir versin. Şimdi lazerde benim ilk dikkatimi çeken mavi güçlü olmasına rağmen şurada bir yataya dönüş ve fiyatın lazerin altına geldiğini görüyorum. Fakat bar yeşil. Bunu arkadaşlar takip etmek şart. Fiyat ve lazer uyumu bize güzel fikirler veriyor. Tek başına tabii ki kullanmıyorum. Hemen ilk önce uzun vadeyi açıyorum. Burada benim gördüğüm hemen ilk rakam ana direnç, Gfibo ana direnç 18.54 ana direnci. Buraya ufak bir deneme yapmış ve geri dönmüş. Zaten ne diyoruz? Ana destek ve dirençleri hızlıca geçmesin. Hızlıca geçerse hızlıca geri gelme ihtimali çok yüksek diyoruz. Şimdi hemen orta vadeyi koyuyorum üzerine ve konuşmaya başlıyorum arkadaşlar. Destek ve dirençleri size aktarmaya çalışacağım. Şimdi benim burada gördüğüm, hemen şöyle işaretleyeyim sarıyla değerleri. Sizin de daha kolay takip etmeniz açısından bu faydalı oluyor. Şöyle hepsini bir tek tek İşaretleyelim. Şimdi arkadaşlar fiyatımızın olduğu yer şu an ara destek 17.69 ile 17.69 ile 18.54. Bizim burada ilk bakmamız gereken yer, konuşmaya başlayalım. Aşağı giderse ne olur, yukarı giderse ne yaparız, nelere dikkat ederiz diyelim. Ve fiyat eğer gelir de burada destek alır ise 17.69'da bir sıkıntı görmüyorum. Ve 17.69'un altına kırar ise arkadaşlar bakın 17-16 bölgesi, noktası da değil bölgesi burada önemli destek. Bunu not alabilirsiniz. Çünkü olur da burayı da aşağı kırar ise fiyat burada kalıcı olur ise 14.93 karar bölgesine gözünü dikme ihtimali doğar. Buna lütfen dikkat edin. 17-16 bölgesi destek için önemli. Diyelim buradan destek aldı. Geri çıktı tekrar. 18.54 burada karşısına çıkacak ilk güçlü direnç bölgesi. Burası arkadaşlar. Lütfen bunu da not alın, yukarıda güçlü bir direnç bölgesi. Burayı çok hızlı geçmemesi lazım. Burayı sindirerek yavaş hareketlerle geçer ise bu sefer geçer ve kalıcı olur ise dikkat edin. Çünkü bu bölgeler bazen kendini geçeni geri çekiyor. Güçlü yerler olduğu için. Geçer ve kalıcı olur ise üstünde gözünü dikeceği ilk ara direnç bölgesi 19-15 olacaktır. Daha ilerisi için konuşmak gerekirse burayı da kırdığını farz edersek arkadaşlar, ikinci direnç bölgesi de 19.62 güçlü direnç bölgesi olarak karşımıza çıkacak. Fiyat zaten ilerledikçe videomuzu güncelleyeceğiz. Şimdi diğer sektör arkadaşı olan Kardemir D'ye geçelim. Kardemir D'ye bakalım ne yapmış. Hemen ilk önce lazeri atıyorum. Burada gördüğüm trendin zayıfladığı yönünü de hafif aşağı çevirdiği, fiyat hala lazerin altında. Bunu takip edelim. Bize önemli bilgi veriyor aslında. Şimdi uzun vadeyi açıyorum arkadaşlar. Uzun vadeye fiyatımız iki karar bölgesi ve ana direncin şu an ortasında. O yüzden hemen orta vadeyi ekliyorum. Pardon, kaydı. Orta vadeye ekliyorum ve hemen konuşmaya başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi şurada hemen benim önem verdiğim geçiş bölgesini işaretleyeyim. Çünkü bunun üstüne konuşacağım. Burayı bir bölge olarak altlı üstü alalım demiştik. Şimdi benim gördüğüm şu an fiyat geçiş bölgesinin içinde. Yani şurada fiyat.
6.97. Burada olması eğer bu hisse yükselecek demem için bana yeterli değil arkadaşlar. Bana yeterli olması için ne yapması lazım? Fiyatın burada dinlendikten sonra ilk önce 7.14'ün üzerine atması. Burada dinlendikten, sindirdikten sonra da 7.46 yukarı kırıp burada kalıcı barlar oluşturması. Oluşturması halinde nereyi gözüne diker? Gözüne kestirir. Ana direnci 8.49'u gözüne kestirecektir. Diyelim fiyat burada kalıcı olamadı. Geçiş bölgesini aşağı kırdı. Geçiş bölgesinin altında kaldı. Bu sefer 6.36 ara desteğini konuşmaya başlayabiliriz. Fiyat 6.82'nin altında kalır ise burası da arkadaşlar geçiş bölgesinin 1, 2.6 her zaman söylüyorum. 2.6 ve 2 üstü önemli. Önemli bir destek bölgesi 6.36'ya dikkat edin. Çünkü burayı kırar da burada kalıcı barlar oluşturmaya başlarsa karar bölgesine gitmeyi deneyebilir. Bu da 5.78'e tekabül ediyor. Önemli bir marjin var burada dikkat edilmesi gereken. Bugünlük bu kadar arkadaşlar bu videomuz. Lütfen yorum ve beğenilerde bahsedin. İstediklerinizi sorun, yazın. Elimizden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.